Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesiniz. Arkadaşlar yine bir dolar T L, gram altın, ons altın ve borsa değerlendirmesiyle beraberiz. Bugün gerçekten çok önemli veriler vardı arkadaşlar ve şok edici olaylar, gelişmeler, her şey vardı bugün. Bunlar pek gram altına yaramadı. Dolayısıyla onsa da yaramadı arkadaşlar. Bunların hepsini tek tek anlatacağım. Fakat öncesinde kanalıma destek olmak adına videomu beğenir, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Evet arkadaşlar, enflasyon verisi demiştik. O beklenen gün geldi. Yarın TÜİK enflasyon verisini açıklayacak. Bildiğiniz gibi Temmuz ayı enflasyonu çok yüksek gelmesi bekleniyor. Bunda işte vergilerdeki artışlar, K D V'ydi, Ö T V'ydi, akaryakıt zamlarıydı. Özellikle akaryakıta gelen zamlar biliyorsunuz her şeyi etkiledi, enflasyonu zirvelere taşıdı. Bu yüzden Temmuz ayı enflasyonunun oldukça yüksek gelmesi bekleniyor. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz gün İstanbul Ticaret Odası Temmuz ayı enflasyonunu ve yıllık enflasyonu açıkladı. Temmuz'da dokuz nokta seksen dört fiyat artışları, tüketici fiyatları, yıllıkta da altmış üç nokta yetmiş altı olarak gerçekleştiğini söyledi İstanbul Ticaret Odası. Şimdi biz yarın TÜİK'ten bu verilerden hangisine yakın bir açıklama yapacağını merak ediyoruz. Dolayısıyla da bildiğiniz gibi Sayın Gaye Erkan enflasyon beklentisini revize etmişti. Yıl sonu enflasyon beklentisi tahmininin yüzde yirmi iki nokta üçten yüzde elli sekize çıkarıldığını açıklamıştı. Şimdi buna paralel olarak TÜİK'ten bir enflasyon açıklaması bekliyoruz. Tabii gerçekçi bir enflasyon açıklandıktan sonra da en çok merak edilen asıl konu dolar T L kurunda bir hareket olacak mı? Şimdi dolar T L kurunda eğer bir hareket olmazsa ve yirmi yedi seviyesinde dolar T L kuru daha uzunca bir süre baskılanmaya çalışılırsa ileriye dönük olarak dolar T L kurunda gerçekten bir basınç birikmesi olacak ve bir ya da bir buçuk ay ya da iki ay sonrasında daha hızlı bir kurda yukarı hareket bekliyor olacağız arkadaşlar. otuzlu seviyelerin çok daha üzerine çıkma ihtimali var dolar T L kurunun, eğer böyle bir karar alınırsa, karar alınırsa demeyelim de böyle bir izlenim verilirse piyasalara. Çünkü biliyorsunuz Merkez Bankası'nın beklentisi yüzde elli sekiz iken yıl sonu dolar T L kurunun hiç hareket etmemesi en azından İhracatçının elini oldukça zorlaştıracak. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi zaten bir durgunluğa girmiş olan özellikle Avrupa pazarı, bizim ihracatçımızın can damarı olan Avrupa pazarında bir resesyon varken, bir durgunluk beklentisi ve durgunluk varken döviz bazında fiyatlarını arttıran bir ihracatçının ne kadar şansı olabilir dış pazarda? Bunu da ben sormak istiyorum yetkililere. Bunun sonucunda büyük ihtimalle Avrupalı alıcılar kendilerine yeni pazarlar arayacaklardır arkadaşlar, daha uygun fiyatlarla. Bu birinci senaryoydu arkadaşlar. Böyle yirmi yedili seviyelerde böyle bir ay, bir buçuk ay, iki ay dolar T L kurunu sabit tutmak. Bir de her zamanki gibi bir dur git dur git modeli var biliyorsunuz dolar T L'de. Bunu uygulayabilirler. Dolar kuru biraz serbest bırakılır. Burada dediğim gibi hem ihracatçının eli rahatlar hem de e, dolar T L kurunda bir basınç birikmemiş olur. Enflasyonla birlikte ufak ufak yedire yedire dolar T L kuru yukarı doğru taşınabilir. Peki dolar T L kuru böyle baskılanabilir mi yirmi yedide? Evet, baskılanabilir. Tabii ki rezervlerde bir artış yapılma, yapılmaz. Yapılsa da çok az yapılır. Özellikle şu aralar eli güçlü olan bir merkez bankası var. İşte bildiğiniz gibi hem turizm gelirleri yüksek geliyor. Az miktarda da olsa Körfez tarafından bir döviz girişi oldu. Bunlar Merkez Bankası'nın elini bir ölçüde rahatlatmış olabilir ve dolar T L kuruna bir süre daha baskı yapılabilir. Ne zamana kadar? İşte üç ay, beş ay, altı ay bir baskı yapılabilir. Ya da dediğim gibi ikinci senaryoda yine böyle dolar T L kurunda enflasyona tam paralel olmasa da bir şekilde piyasanın nabzını tutacak şekilde hafif hafif dolar T L kuru serbest bırakılabilir. Benim beklentim ikinci senaryonun gerçekleşmesi, yatırım tavsiyesi olmadan yirmi sekiz ve yirmi sekizin hemen üstünde bir şekilde dolar T L kurunun dengelenmesi olarak düşünüyorum. Ee, en mantıklı olanın bu olduğu e, kanısındayım arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. Dolar tarafında durum böyleyken e, altın tarafında asıl sıkıntılı durum orada arkadaşlar. Hep beklentilerimiz biliyorsunuz gram altının e, yukarı yönlü hareketiydi. bin yedi yüz elli bin sekiz yüz seviyesine işte önümüzdeki haftalarda bu banda oturmasını bekliyorduk. Fakat dediğim gibi gelişmeler böyle olmadı. Bu sabah piyasalara bir haber düştü arkadaşlar. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch sürpriz bir kararla bütçe sorunlarını gerekçe göstererek Amerika Birleşik Devletleri'nin notunu indirdi. Fitch kararı Amerika Birleşik Devletleri tahvillerine önemli bir etkide bulunmazken Hisse senetleri düşük risk iştahıyla geriledi. Fitch'in açıklaması şöyleydi. Fitch A B D'nin notunu bir kademe indirerek A A A'dan A A artıya çekti. Kredi Derecelendirme Kuruluşu vergi kesintileri ve yeni harcamalara eşlik eden birden fazla ekonomik şokun bütçe açıklarını artırdığını savundu. Orta vadeli sorunlara da büyük ölçüde çözüm önerilmediğini belirten Fitch, not indiriminin gelecekteki üç yılda beklenen bütçe bozulmasını yansıttığını bildirdi. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Janet Yellen, Fitch'in kararını hatarlı bulduğunu söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin uzun vadeli dünyanın en büyük, en dinamik ve en yenilikçi ekonomisi olmaya devam ettiğini belirterek ülkenin ekonomik gücü göz önüne alındığında Fitch Ratings, A B D'nin kredi notunu düşürme kararını anlaşılması güç olduğunu söyledi. Fitch'in hatalı kararı güncelliğini yitirmiş verilerle aldığını söyleyen Yellen, kararı yersiz olarak niteledi. Ve arkadaşlar bu kararla birlikte ons altında e, göreceli olarak bir gerileme görüldü. on yıllıklarda bir yükselme, dolar endeksinde de yüz ikinin üzerine doğru bir hareket görüldü arkadaşlar. Şu anda on yıllıklar dört nokta sıfır yedi, dolar endeksi de yüz iki nokta altmış dörtte. Bunlar tabii hepsi bu iki veride ons altının gerilemesine neden olan veriler. Aynı zamanda Amerikan borsalarında da Fitch'in bu kredi derecelendirmesinden sonra düşüşler görüldü. S and P yüzde bir nokta kırk iki, Dow Jones yüzde bir, Nasdaq ise yüzde iki nokta yirmi bir düşüş kaydetti şu an itibariyle arkadaşlar. Peki ne olacak? E, gram altını bu nasıl etkileyecek? Arkadaşlar şu anda gram altın bin altı yüz yetmiş yedi T L'lerde. Az önce dolar T L'de söylediğim gibi iki türlü seçenek var. Eğer ki Merkez Bankası Temmuz ayı verilerine rağmen dolar T L'yi serbest bırakıp yirmi sekizli seviyelere getirmezse gram altında bir miktar daha geri çekilme görülebilir. Eğer ki bir adım yukarı yirmi sekiz seviyesi üstüne çıkartacak olurlarsa dolar T L'yi gram altında bin yedi yüzlü seviyelerin üzerini görebiliriz. Ons altında da birkaç gün bu verinin, yani Fitch'in kredi notunun hazmetilmesi süreci olacak arkadaşlar. Birkaç gün böyle ons altında bin dokuz yüzlere yakın seviyeler görebiliriz. Her zaman söylediğim gibi ons altında bin dokuz yüz yirmi beşlerin altına gelmedikçe, ki şu an bin dokuz yüz otuz beş dolar seviyesinde, bin dokuz yüz yirmi beşlerin altına gelmedikçe bir sıkıntı yok. Fakat bin dokuz yüz yirmi beş dolarların altında kalıcılık gösterdiği takdirde bin dokuz yüzün altına gelme olasılığı oldukça yüksek. Bir de bunlar yetmezmiş gibi arkadaşlar, Fitch'in kredi notunu düşürmesi yetmezmiş gibi bir de Amerika Birleşik Devletleri'nde özel sektör istihdamı tahminleri aştı.
Beklenti yüz seksen dokuz bin istihdam olmasıydı. Özel sektörde üç yüz yirmi dört bin kişi istihdam edildi. Bu da ons altının aşağı yönlü hareketini biraz daha arttırdı. Hafta sonuna kadar ons altında yine bu veriler ışığında bir miktar daha az önce söylediğim gibi geri gelişler yaşayabiliriz. Fakat önümüzdeki haftadan itibaren verilerde bir düzelme olabilir. Bir de Cuma günü asıl önemli olan bir veri var arkadaşlar. Tarım dışı istihdam verileri ve işsizlik başvuruları. Tarım dışı istihdam verilerinin e, beklenenin altında olması düşünülüyor. Yarın A B D kredi notunun düşürülmesinin ve özel sektör istihdamının e, yankıları biraz daha sürebilir ons cephesinde. Aynı zamanda Amerikan borsalarında da bildiğiniz gibi düşüşler oldu. İstihdam verilerinden sonra da piyasada yönün nerelere evrileceği daha çok netleşir arkadaşlar. Cuma gününün önemi biraz daha artmış oldu. Gram altın için artık söyleyeceğimiz çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda bin altı yüz yetmiş yedi T L civarında. TÜİK verilerinden sonra dolar T L'nin hareketi önemli olacak. Ya bin yedi yüzler üzerine taşıyacak gram altını veya bin altı yüz yetmiş yedinin de altında bin altı yüz elli seviyesine doğru bir tepki hareketi görebiliriz. Evet arkadaşlar, biraz tatsız bir gün geçirdik gerçekten gram altın yatırımcısı olarak. Veriler bugün için çok olumlu değildi fakat önümüzdeki hafta için çok da karamsar değiliz. Bakalım Cuma gününe kadar yarını ve Cuma gününü bir görelim. Ondan sonra Cuma günü önümüzdeki hafta için yorumlarımızı yaparız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Beğenilerinizi, abone değilseniz de abone olmanızı beklerim. Şimdiden teşekkür ederim. Karlı, mutlu, sağlıklı günler dilerim.